Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar.
Mehmet hocama, Furkan Bey hocama ayrıca baki selamlar, hürmetler.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Buyurun Ahmet Bey.
Ee, hocam şimdi benim birilerinde e, bundan otuz sene önce bir alacağım kaldı.
Hı hı.
E, bunu beş sene önce talep ettim. Bunlar diyorlar ki e, bu diyorlar zaman aşımına uğramış. Alacak verecek zaman aşımına uğrar mı uğramaz mı? Ben bunu merak ettim. Bunun için rahatsız.
<laughs> Eyvallah.
Ahmet Bey ne güzel bir soru sordu.
Ahmet abi Allah yardımcın olsun. Çorum'a selam ediyoruz. Hayırlı akşamlar. Acaba şunu mu düşündü ya? Kardeşim otuz yıl oldu. Be, bu artık zaman aşımına uğradı. Sen bu parayı unut demeye mi getirdiler? Var mı İslam'da zaman aşımı?
Ya olur mu hocam? Haklar, hukuk, efendim alacak, verecek bunlar zaman aşımına hiçbir zaman uğramaz. Bu dünyada helalleşilmezse yarın Allah katında hesaplaşmak durumunda kalırlar. Onun için e, o Ahmet Bey'e borçlu kardeşlerimiz e, inşallah bizi işitiyorlardır. E, ahirete kalmadan bu dünyada e, helalleşsinler, e, haklarını ödesinler. Hem de otuz sene öncenin e, parasıyla değil tabii, bugünün parasıyla, bugünkü rayiç bedel üzerinden efendim e, zaten e, altın olarak kalmışsa, döviz olarak kalmışsa bir şekilde aralarında anlaşsınlar, helalleşsinler.
Bedeli değil, bugünün parasıyla.
Yok efendim Türk lirası olarak kalmışsa yine bunun üzerine e, bunca yıldır geçen e, enflasyon farkını e, koysunlar, e, bir şeyi kriter alsınlar. Ama sonuçta sulh yaparak helalleşsinler, ahirete bırakmasınlar. Ahmet Bey de helal etsin ama bilsinler ki bu <laughs> zaman aşımına uğramaz.
Yani zaman aşımı diye bir şey yok. Bu parayı ya da işte neyse bedeli istemek son derece haklı.
Tabii yani borç,
Eğer ödenmezse de bunun hesabını ahirette verecekler.
evet hesaplaşır, Allah göstermesin.